Ne durumda geçim alım gücü?
Berbat.
Neden berbat efendim?
Ekonomiyi bilmeyenler ekonomiyi biliyorum dediği için herhalde.
E ben ekonominin kitabını yazdım dedi ama ben ekonomistim dedi.
Ben değilim ama ekonomi berbat.
Veriyor tabii.
Emekli kral gibi.
Nankörlük et. Kral gibi yaşıyor lan.
Kral gibi yaşıyor.
Yaş yaşıyor tabii evelallah. Yaşamayan zaten nankördür.
E niye geçinemiyorum diyor abla.
Ha, siktirsin gitsinler lan oradan hadi.
Ne durumda ekonomi?
Harika, süper. Beğenmeyen başka kapıya gitsin. Tamam.
Hangi kapıya gitsin abla?
Benim ağzım biraz bozuk ama söylemeyeyim. Nereye biliyorsa oraya gitsin. Bu ülke bize yeter. Başımızdaki de yeter. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Kimse kusura bakmasın. Bu memlekette her şey gani gani. Bilmeyen zaten nankördür. Başka bir şey demiyorum.
Avrupa'da mı geldik?
Hayır.
Kaç para emekli maaşı alıyoruz?
Sivaslıyım. on dokuz bin lira maaş alıyorum. O da bana...
Çok değil mi abla?
Niye? Yetirebilene. Sen, Sen şimdi kamçılama beni de yetene helal olsun. Ki ben de yetiriyorum, helal olsun.
Ne kadar kira veriyorsun abla?
Vermiyorum.
E kira veren ne yapacak?
Zamanında düşünseydi, zamanında ekonomi çok iyiydi ya, o zaman alsalardı, şimdi paşa paşa otururlar.
Şimdi kötü mü ekonomi?
Hayır, hayır söyle.
E birazdan dedin zamanında ekonomi iyiydi ya dedin.
Hayır, şimdiki jenerasyonun söylediğini söylüyorum ben. Hani şimdi beğenmiyorlar ya, e dün e, çok iyiydi, o zaman öyle yapsalardı şimdi ağlamazlardı, ağlıyorlarmış.
Peki bu, bu hükümetin ortağı şimdi İmralı'ya heyet gönderiyor. Ne düşünüyorsun?
İmralı'ya heyet göndermesinin her şeyin bir üslubu, zamanı vardır.
Ne abla, uslubu ne?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ben bilmiyorum abla.
Aç ya, sen bu işi yapıyorsan altyapını yapmışsın demektir.
Söyle ben de bileyim. Vallahi bileyim. elli bin şehit varken oraya heyet gitmesi doğru mu sence?
E, kim gidiyor? Kim gidiyor?
Kimin gittiğini bilmiyor mu abla sen?
Hayır, kim gidiyor ben sana soruyorum. Ben bilmediğim için sana soruyorum. Canım Allah Allah. Sen de cevap ver bana o zaman.
Bahçeli dedi ya, alırım yanıma üç arkadaşımı giderim dedi.
Heh.
AK Parti, DEM ve M H P gidiyor.
E dem gide gide gidiyordu da kimse bir şey demiyordu. Niye o zaman kimse demi tutanlar bir şey demiyordu? Niye demek?
Kim DEM'i tutuyor abla?
Kim tutuyorsa tutuyor.
Bu hükümet tutuyor işte.
Kim tutuyorsa tutuyor.
İşte bu hükümet tutuyor abla.
Ya bırakın gidin Allah ya yürü gidin Allah aşkına ya.
Yapma ya, bırakalım mı abla?
Hadi Allah'ın selameti üzerinizde olsun.
Yürüyüp gidelim mi abla? Aleykümselam abla.
Kurban olduğum Cenab-ı Allah herkesin gönlüne göre verir, yüreğinin ekmeğini yedirir. Bu kadar basit.
Nasıl? Şu an veriyor mu emekliye gönlüne göre?
Nasıl mı? Veriyor tabii.
Emekli kral gibi.
Nankörlük et. Kral gibi yaşıyor lan.
Kral gibi yaşıyor.
Yaş yaşıyor tabii evelallah. Yaşamayan zaten nankördür.
E niye geçinemiyorum diyor abla.
Ha, siktirsin gitsinler lan oradan hadi.
Ne durumda abla vatandaşı alım gücü?
Ekonomi.
Ekonomi.
Bir aylık alıyorum. Geçim sıfır. Yemin ederim eti unuttum diyebilirim. Eskiden biz başkasına acıyorduk. Şimdi millet bize acımadı. Yani sıfır ekonomi.
Neden abi bu
Kiramız olmadığı halde ben eşimi kaybettim. Annemin yanındayım. Vallahi zor geçiniyoruz. Yemin ederim canım geçen muzu çekti alamadım. İsterim. İsterim inan.
Neden abla bu haldeyiz peki?
Yönetime soracağım. Yönetime.
Bahçeli de İmralı'ya gitmek için bir heyet topladı biliyor musun abla? AK Partili.
Biliyoruz biliyoruz, takip ediyoruz. Çok üzüldük. Ben şehitlerimizin kanını sızladığına inanıyorum. Ben öyle düşünüyorum ama herkes ne düşünür bilemiyorum. Bizim de şehidimiz var çünkü.
Allah rahmet eylesin abla.
Sağ ol.
Mekandan cennet etsin abla.
Teşekkür ederim kusum.
Şart mı abla erken seçim peki?
Bence şart. Şart buraya geldi.
Sandık gelmeli diyorsun.
Ge- gelmeli. Bence de gelmeli. Hiç ortalık iyi değil. Bütün tekstil firmaları kapanıyor. Kardeşimin bir tanıdığı var, intihar etmiş çocuk. Ev fiyatları uçtu, kiralar uçtu. Yani ne söyleyeyim ki? Hepsi berbat.
Teşekkür ederim abla.
Ben
Sor bana.
Abla geçim alım gücü ne durumda?
Berbat. Felaket. Ah yok.
Neden abla berbat?
Aa güzel mi?
Yok. Hükümet cephesi şahlanıyoruz diyor ama güzel diyor.
Yok değil. Ben hiç şahlanmıyorum.
Onlar şahlanıyor, biz şahlanamıyoruz.
Ben ben yerin dibine giriyorum çocuğum. Bak emekliyim. Şu çocuklarım olmasa ben yandım.
Ama onlara sorarsan kafeler dolu, herkes her yere giriyor, herkes her şeyi yapıyor.
Yandım. Tabii. Her şey dolu. Her şey yok yavrum, yok çocuğum.
Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var. İmralı'ya heyet göndereceğim dedi. Üç kişilik.
Güle güle gitsin, kendi gitsin. Onun çocuğuna bir şey olmadığı için tabii o gider koşturur. Yazık o evlatlarımıza yazık. Bir tane zengin çocuğu görüyor musun o şehitlerden? He? Kendileri gitsin. Amerikalara gönderiyorlar çocuklarını. Yazık değil mi bizim o evlatlarımıza? Ha, öyle yavrum işte öyle.
Şart mı abla erken seçim peki sandık gelmeli mi?
Aa hemen Tabii korkuyorlar. Hadi gelseler ya. Hadi ben gelsinler tutuklasınlar.
Getiremiyorlar mı sandığı?
Aa, getiremiyorlar, işlerine gelmiyor çünkü.
Ne yapacak abla? Bütün halkı tutuklayacak mı?
O, o kendi emeller için her şeyi yaparlar. Devrim bile yaparlar. Onu ben bir şey söyleyeyim mi size? Ben şuranın kızıyım. Ben böyle bir şey görmedim. Keşke ihtilal olsaydı böyle hani askeri, ama askeriye de onların elinde. Bak onu arıyorum. Keşke askeriye böyle düzgün olsaydı bir ihtilal yap.
Yok olmasın abla. Demokrasi bir şekilde gitsinler.
Hayır ama demokrasi yok ki. Var mı? Ne hukuk kaldı, ne sağlık kaldı, ne ne eğitim kaldı.
Adalet?
Yok, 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 yok.
Pardon. Biraz şunların şeyini yapar mısınız?
Heh, yok.
Bunu bize açıklasınlar.
Ne abla?
Bu geçen bulutları açıklasınlar lütfen.
Gebertecek millet hepsini birden.
Tamam mı?
Acaba kimyasal mı salıyor abla?
He, kimyasal salıyor herhalde, şüpheleniyoruz.
Yemin ediyorum herkes hasta.
Lütfen televizyonlarda bunun açıklamasını istiyoruz. İyi günler.
Günaydın.
Kim yapacak? Hayır kim ne?
<laughs> Ne açıklıyor ki?
E doğru.
Evet.
Ne yapacak ki? Ne yapacak? Hiçbir şey yapıyor mu? İşlerine gelince yapıyorlar, işlerine gelmiyor.
Çocuk işçi ölümleri var abla. Bunlardan da söz edelim.
Ay.
Urfa'da geçen bir gencimiz daha vefat etti.
Aa, evet, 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 evet. Yani bilmiyorum ama her şeyimiz kötü. Yemin ediyorum bizim zamanımız o kadar güzeldi. O, yazık üzülüyorum ben gençlere. Bak torunuma, torba üzülüyorum. Biz yaşadık. Hani diyorlar ya eskiden kuyruk var. Hayır. O kadar da güzel yaşadık ki. O kadar da güzeldi. Şimdi ne yapayım, ne yiyeyim, ne içeyim, ne olsun, ne bitsin.
Eskiden insan canı bu kadar ucuz muydu abla?
Ve mutluyduk, mutlu. Bak gerçekten mutluyduk. Şimdi hiç öyle. Bir komşumuza bir anahtar bırakabiliyorduk. Bir çoluk, çoluğumuza çocuğumuza sahip. Ama şimdi korkar olduk her şeyden. Her şeyden korkar olduk. Ama bizi kim yaptı? Devletimiz yaptı.
Hükümet.
Hükümet yaptı işte, hükümet yaptı. Hükümet. Bak hemen alıyorlar içeri. Bir şey oldu mu çünkü işlerine gelmiyor. Ne, ne diyorsun, adamı tıktın sen içeri. Baş bir şey bulamadın. Başka şey çıkardın. Bu tövbe yarabbim. Neyse yavrum.
Silivri'ye neden gitmiyorlar da İmralı'ya gidiyorlar? Bunu da sorayım ablama.
Çünkü şey peşinde, onlardan oy alacaklar ya, onların için önemli değil. Ülkeymiş, milletmiş önemli de o koltuktan kalkmasınlar diye her şeyi yapıyorlar. Her Evet o ya, hele o Bahçeli'ye bir kızıyorum, zor yürüyorsun.
Koltuk baki kalsın diye.
Git evinde otur be Allah'ın tövbe yarabbim.
Efendim vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ee, ben fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü burada yaşamıyorum. Tabii ki herkesin e, bir yaşam tarzı var, yani bir yaşama biç- biçimi var. Ben ben Almanya'dan geliyorum.
Hangi ülkeden geldik?
Ee, kırk yaşındayım.
Nasıl Almanya'da köpek maması yiyoruz diyen gurbetçiler var. Ne durumda Almanya? Alım gücü.
Şimdi ben kendimden yola çıkarak konuşmak istiyorum. kırk yaşındayım. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Ee, üç çocuk annesiyim. yedi yıldır çocuklarımı tek başıma büyütüyorum. Ee, tabii ki zorlukları var ama Alman devleti her zaman beni destekledi. Ee, büyük oğlum otizmli olduğu için oğluma özel destek veriyor. Özel bir okula gidiyor. Ee, devlet benim e, kiramı ödüyor, gazımı ödüyor. Ee, onun haricinde yılda iki kez e, çocuklarıma kıyafet parası veriyorlar. Onun haricinde yılda iki kez okul masrafı için para veriyorlar. Onun haricinde e, futbola gidiyorlar. Futboldaki bütün masrafları da karşılıyorlar. Onun haricinde mesela e, tatile gitmek istesem e, devlet benim uçak bilet paramı da ödüyor. Bunu yalanlayacak olanlar var. Ben ispat edebilirim ama siz hiçbir şey ispat edemezsiniz. Siz köpek maması yemeye devam edin. Almanya'nın hakkını yeme devam edin. Oradaki özgürlükten, insan haklarından faydalanıp buraya gelip ahkam kesemezsiniz. Tamam mı? Eğer bugün bu e, Türkiye bu haldeyse soğan, ekmek yemek sevenlerden dolayı bu durumda. Türkçem çok iyi değil ama beni anlayan anladı. Ee, Almanya'nın sadece bir kötü taraf var. Almanya'nın sadece havası kötü ve de vergisi kötü. Geri kalan kral gibi yaşıyoruz. Devlet bize kral gibi bakıyor. Kirasını ödeyemeyene kira desteği veriyor. Kıyafet alamayana kıyafet desteği veriyor. Yemek bulamayana yemek desteği veriyor. Siz, siz, sen e, Almanya'da dilenci bir çocuk bulamazsın. Kağıt toplayan bir çocuk bulamazsın. Karton toplayan bir çocuk bulamazsın. Ama maşallah burada herkes altı yaşından iş çalışmaya başlıyor. yetmiş yaşına geliyorlar. Hala aynı şeyler, hala aynı şeyler. Umarım önümüzdeki seneler e, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olur. Yeni kararlar alırız. İnşallah insanların gözü açılır da bir şeyler yaparlar, bir adım atarlar. Korkmayın. Çünkü e, susarsan hiçbir yere varamazsın. Susma, sustukça sıra hepimize gelecek. Teşekkür.
Soruyorum abla, ne durumda geçim, alım gücü?
Çok zor.
Zor,
Hiç kolay bir şey yok ki. Zorlaştı her şey.
zorlaştıran kim?
AK Parti kim olacak?
Hiç oy verdik mi AK Parti'ye?
Yok. Ben C H P'ye veriyorum.
Peki abi, Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var. İmralı'ya gideceğim dedi. Yanıma üç kişi alacağım.
Gitsin.
Hatta AK Parti, DEM Partisi, M H P'den üç kişi gidecekler.
Gidiyorsa gitsin, ne yapalım?
Gitsinler mi?
Yapacak bir şey yok.
Peki C H P gitseydi ne olurdu abla?
Bilmiyorum ne olurdu. İşte,
Kendileri gidince bir şey yok.
aynen öyle.
<laughs> Ne oluyor abla? <laughs> Nasıl? Peki erken seçim şart mı abla? Sandık gelmeli mi?
Ay gelmeli evet. Hemen.
Sandığı getirsin diyorsun.
Hemen gelmeli evet.
Teşekkür ederim çok. Ne durumda abla geçim, alım gücü?
Alım gücü çok güzel. Baksana insanların kalabalığına, eller bomboş geziyorlar. Her taraf bomboş. İnsanlar, hele şu emekliler ya. Yazık vallahi, çok üzülüyorum. Hepimize öyle. Ya memleket içler acısı.
Neden abla bu halde bu cennet vatan peki?
Cennet vatan da e, artık cennet de kalmadı, cehennem vatan ol- oldu.
Coğrafi olarak cennet ama alım gücü olarak ce- cehennem mi abla?
Ya aynı e, coğrafi olarak da coğrafi de bırakmadılar ki sata sata. Neremiz kaldı ki? Şu kadarcık bir şey kaldı elimizde.
Ama AK Parti diyor ki satacağımız yeri ne satacağımızı biz biliriz dedi.
E zaten onlar biliyor her şeyi, kimse bilmiyor. Bir tek onlar biliyor. Başka kimse bir şey bilmiyor. E zaten AK Parti'nin tekelinde az kaldı az. Azı gitti, şey çoğu gitti, azı kaldı. İnşallah bu memleket düze çıkacak, her şey çok güzel olacak.
Bahçeli de İmralı'ya gitmek istiyor. Yanına üç kişi alıp
E üç kişi de gider onlar, on üç kişi de. Bahçeli şimdi dedi ki daha önce de gittiler, görüştüler onlar. E üç kişi gider, dördüncü kişi gider. Onlar biliyorsunuz beraber hepsi. Ama tebrik ediyorum C H P'yi. Katılmadığı için kutluyorum onu. Söyleyecek sözüm bittiği yer, ne diyeyim?
erken seçim şart mı abla? Sandık gelmeli mi?
Çok geç bile kaldık. Hani yine e, Özgür Özel diyor ya, ama yılın sonunda, ama işte yeni yılda. Vallahi benim ömrüm yeter mi bilmiyorum ama bir an önce olsun istiyorum bu yirmi, iki bin yirmi altıya girmeden. Gerçekten her şey o kadar pahalı ki bugün aldığınızı yarın gidiyorsunuz iki katı da değil dört katı. on sekiz bin lira eme, şey pardon, e, on altı bin lira emekli maaşı, hele bu yetim ve dul maaşları yazık günah insanlara, onları hiç ele almıyorlar. on altı bin lira o, otuz bin lira ev kirası. Ya yazık, gerçekten yazık. Hala, hala iki bin liradan bahsediyorlar, üç bin liradan emekli maaşlarını. Haram zehir zıkkım olsun, ne diyeyim.
Alım gücü vatandaşın geçim. Abi gel.
Hiç sormayın.
Neden?
<laughs> Hiç sormayın. Bak çubuk kraker yiyorum. Bak en büyük örneği okul beslenmesi bu. Bu okul beslenmesi çubuk kraker yani. Her gün markete gittiğinde, bir yere gittiğinde fiyatların artışıyla şok oluyoruz. İki tane çocuğun okulunun beslenmesi ne koyacaksın? Günlük dört yüz yetmiş lira kantinler yemek parası alıyorlar. İki çocukla günde sekiz yüz lira, belki de fazlası bile. Gelmediğin günleri dahi alıyor. O, kantine verem şey veremiyorsun, yemekhaneye veremiyorsun. Bir tost kaç para oğlum bir tost?
Bir tost yetmiş beş.
yetmiş beş T L. İki çocuk yüz elli. İçecekler otuz beş T L. Su on beş T L. Ne olacak böyle?
Başka bir şey demiyorum. on T L.
Yakışıklı, gelecek kaygısı yaşıyor musun? Ne durumda alım gücü?
Vallahi gelecek kaygısı yaşıyorum abi. Şu an ben okula gidiyorum, liseye gidiyorum, on ikinci sınıfım. Vallahi geleceğimi görmüyorum ya. Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum o yüzden. Vallahi arkadaşlarım hepsi oraya gitti. Ben de oraya gideceğim büyük ihtimalle.
Nasıl gençlerim neden Avrupa'ya, Almanya'ya, Amerika'ya kaçıyor?
Yani büyük ihtimalle alım gücü orada daha iyi abi. Burada yani üniversite mezunu bile bir iş bulmakta zorlanıyor.
Orayı da yasakladılar.
Vallahi oraya da yasakladılar. Oraya da gidemeyeceksin. Bulacağız bir yolunu işte. Bir şekilde gideceğiz. Zor yani burada.
Sence şart mı erken seçim, sandık gelmeli mi?
Vallahi abi ben onu tam bilmiyorum ya. Ama erken seçim gelmeli. Efendim abi?
Seni öyle kandırıyorlar.
Peki ev araba veriyorlar gittiği zaman hemen.
Ha gidiyorsun hemen oradan sana ev araba veriyorlar.
Abi bana...
Arkadaş, arkadaş kapitalist bir sistemde sen burada yaşayamıyorsan senin hayal ettiğin yerde nasıl yaşayacaksın? Bir vasfın var mı senin?
Var tabii abi.
Ne yapıyorsun?
Her şeyi yaparım.
Her şey yapıyorsan zaten burada da yaparsın.
Ama burada ama iş bulmak da zor abi.
Hayır abi, burada öyle değil. Burada öyle değil abi.
Abi.
Orada orada
Teşekkür ederim. İyi varsın çok sağ ol.
Abi bizim problemimiz Almanya değil. Bizim problemimiz çocuklarımızı böyle bak bakar mısın? Sanki burada bir şey yokmuş gibi. Türkiye'de Türkiye'de şu an Türkiye'de altmış bin tane fabrika var. üç yüz kişiden fazla çalışan. Yaklaşık bak iki mi?
Fabrikada mı? Üniversite okuyup fabrikada mı çalışacağım abi?
Kardeşim zaten bizim ülkemizde yüzde seksen, yüzde doksan üniversite mezunu. Sen eğer bir bilanço çıkaramıyorsan, koca bir şirketi çalıştıramıyorsan sen gidip BİM'de çalışacaksın zaten.
Herkes, abi herkes nasıl bir...
Beyefendi bir gün cumartesi pazarına gider misiniz? Bir bakın oradaki pazarcılar ne mezunu?
Şimdi şimdi norm şimdi normalde şimdi normalde bir de şöyle derler. Ee, aslında pazarcılar var ya şöyle ya da bu böyle. Aslında kendinize güvenin. Bu ülke var ya ülke. Ülkede üç trilyon para dönüyor. Bak üç trilyon para dönüyor. üç, üç trilyon dolar dönüyor. Bundan sen ne kadar alabilirsin? Sen ne kadar vasıflısın? Yani ilk önce kendinizi sorgulayın. Yoksa gidersin Kanada'da e, hamburgercide çalışırsın. Gidersin Almanya'da bilmem markette çalış.
Ama üniversite okumaya gidiyoruz abi oraya.
Abi sen üniversite okumaya gittikten sonra orada bir vasfın olmadıktan sonra hiçbir şey yapamazsın. Zaten Amerika'da üç yüz elli...
Vasıf öğrenmeye gidiyoruz abi. Burada zaten üniversite bile zor gidiyor. Üniversite ne kadar oldu?
Bak şimdi ben diyorum ki sizin o e, lise mezunları e, banka müdürüyken üniversite oranı yüzde beşti. Şimdi yüzde yetmişe çıkmış. Yani herkes üniversite mezunu. Şimdi sen üniversite mezunu oldun diye ne yapalım yani? Geldiğinde önüne halı mı serelim? Ya da şey mi yapalım? Fırına gittiğinde parası ekmek mi verelim? Hayır.
Tamam da bu çocuğun okuması bir şey değil mi? Avantaj değil mi yani burada?
Avantaj da kardeşim senden çok var.
İyi bir üniversiteden mezun olması.
Şimdi Arda Turan yok mu Arda Turan? Arda Turan Barcelona'ya gittiğinde kırk iki buçuk milyon euroya gitti. Şimdi biri çıkıp demişti ki Arda Turan e, Barcelona'ya gitti kırk iki buçuk milyon euro. Benim çocuğum üniversite mezunu işte bilmem iş bulamıyor. Arkadaş o zaman Arda'dan sadece dünyada sekiz kişi vardı. Senden kaç tane var abi? Sen ona bakacaksın.
Ne yapalım yani abi? Üniversite okumaktan sonra başka ne
<laughs> Abi böyle
Bak,
yapalım yani?
böyle
bak vasıflı olacaksın abi bak. Kombici yok mu?
Ne, yap ne yapacağım? Sen bana öğretir misin abi?
Tamam söyle, söyleyeyim şimdi.
Bana öğret. Ben bilmiyorum.
Ben, sen kaç yaşındasın abi?
Ben on yedi yaşındayım.
Eğer ben on yedi yaşında olmuş olsaydım var ya, şu an ya mekanikçi olurdum ya da kombici olurdum. Niye diye sor bak.
Niye kombici olayım abi ben ya?
Bak şimdi,
Üniversite
abi böyle bir
abi niye diye sor şimdi.
üniversite
şey olabilir mi ya?
Şimdi bana sormadın mı kardeşim?
üniversite okuyacağım, kombici mi olacağım?
Bana sormadın mı?
Sen sen
Emir.
Tamam abi sen sen kombici olursun, ben kombici olmayacağım.
sen geleceğin bak bak söylüyorum şimdi. Ama, ama komci olamazsan vasıflı biri olman lazım.
Az geri git.
Kom
Bak vasıflı biri olman lazım. Senden çok.
Abi üniversiteden mezun olduğu zaman şimdi bu adam vasıflı olmuyor mu? Vasıfsız kalıyor mu bu adam?
Abi ondan çok var kardeşim.
Abi ondan çok var da ülkedeki şartlardan dolayı böyle zaten durum.
Abi o senden çok var.
Adam ondan bahsediyor.
Bak şimdi sistem şöyle çalışır. üç yüz, bak dedim ya üç yüz kişiden fazla çalışan bir fabrika. üç yüz kişiden fazla çalışan bir fabrikanın yönetiminde kaç kişi vardır biliyor musun? on yedi on sekiz.
Abi onu...
Şeflerle beraber baktığın zaman bitiriyorum. elli kişiyi geçmez. Geri kalan, peki geri kalan iki yüz elli, iki yüz elli kişi üreticidir. Yani bizde şey bu Apache e, Kızılderililerle kovboylar savaşırken e, Kızılderili'nin biri demiş ki ya siz üç kişiyken biz yirmi yedi kişi sizi yenemiyoruz. Nasıl oluyor? Sizin savaş sisteminiz nasıl diye sorduğunda şöyle demiş. Ben oturan boğa, bu benim yiyen şu bu bu. Diyor ki sizde bir tane Apache var. Ya bir tane Apache olunca sizin bizi yenme ihtimali.
Ben Apache mi olacağım?
Abi sen ilk önce Apache olacaksın ki daha sonra oturan boğa olasın. Sen daha oturan boğa olma, şey Apache olmadan oturan boğa olmak istiyorsun. Bak üniversite mezunu olman seni hiçbir şey değiştirmez. Vasfın ne abi?
Başka ne yapmam lazım abi?
Abi ben söylüyorum ki
Ülkede kaç tane vasıflı adam var?
Yani şimdi suç bunun mu abi üniversite okuduğu için?
abi çok var. Abi suç, suç onun değil.
Peki hükümet hükümet iş oranlarını yükselse nasıl olur abi?
Evet o kadar işsiz var. Onu nasıl açıklayacaksın abi? Bir sürü işsiz var.
Bak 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 ben elli beş yaşındayım. Ben hayatım boyunca bak hayatım boyunca işsizlik oranı yüzde on üçün altına ilk defa gördüm. Bak ilk defa son yirmi beş senede işsizlik oranının yüzde on üçün altına düştüğünü gördüm.
O millet yalan mı söylüyor iş bulamıyoruz diye?
Abi iş çok ya.
Nasıl çok? Ha, iş çok yapmak istemiyorlar.
Her, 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 bak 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 internete internete giriyorsun abi, eleman aranıyor.
Ben anladım seni.
Şimdi baktığın zaman orada senin ne kadar vasıflı biri olduğunu nasıl anlaşılır?
Tam millet abi eleman aranıyor.
Tamam.
Diyor kurye aranıyor.
Tamam dur dur dur.
Adam üniversite okuyup kurye mi olacak?
Bak onu anlatmaya çalışıyorum. Üniversiteye çok takılmışsın sen. Abi üniversite mezunu olman senin bir şeyi değiştirmiyor.
Sen benim sen de mezunsun abi.
Bir şey öğreniyorsun abi orada.
Ben sanat okulu mezunuyum. Ben öğretmenim aynı zamanda. Bak şimdi bize biz yüzlerce insan yetiştirdik. Bize adam geldiğinde bu.
Sen öğrenci mi yetiştirdin abi?
Tabii öğrenci de yetiştir.
Yazık vallahi biz hiç düzelemeyiz abi.
Yok yok yok. Yok yok düzel, düzel gel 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 düzelirsin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Vallahi ya hangi üniversiteden mezun oldun abi?
Abi abi üniversite mezunu değilim.
Abi ben bilgisayar...
Ben sanat okulu mezunuyum.
Sanat okulu ha.
Evet.
Sanat
Abi atıyorum ben bilgisayar mühendisliği
Be,
okulundan öğretmenliğe gittim.
okudum.
abi
Gidip kurye mi olacağım?
Ama öğretmenim dedin abi. Öğretmen nasıl oldu?
abi öğretmeniz de biz şey yetiştiriyoruz. Biz kalifiyeli eleman yetiştiriyoruz. Yani biz kalifiyeli eleman.
Ustayım da kalfa yetiştireyim de ya.
Git.
Niye soruyorsun?
Tamam. Tamam öyle öyle diyoruz abi.
Yok bir de soruyorum. Üstad sen Almanya'ya gittin mi?
Abi bu Almanya'ya takıl.
Bir şey bir şey soruyorum.
Abi boş ver Almanya'yı sen. Almanya ne yapacak? Biz
Hayır.
Abi Almanya ülkemiz cennet ya,
Türkiye'de yaşıyoruz.
Münih'te
boş ver
Abi boş ver
bak
Almanya.
Almanya'yı.
Münih'te bir şey söyleyeyim.
Sıkıntı zaten ülkede olan problemi
Ha, dinler misin?
Abi Almanya'da sen Almanya'ya gittiğinde yaşayamazsın Almanya'da.
başka ülkelerle karşılaştırmak.
Almanya'da
Niye yaşayamazsın abi? Orada sokakta yatan adam benden daha zengin. Adamın cebine yine devlet para koyuyor. Ben burada sokakta yatsam ne olacak?
zengin sana sokakta niye yatıyor? Gözünü seveyim yapmayın.
Üstad.
Bak Almanya'ya
Adamın
Şu sokağı görüyor
özenmeyin.
cebine, bak
musun?
Bak Fransa'ya, İtalya'ya özenmeyin.
adamın cebine en azından koyulan bir para var. Bak bizim ikimizin bak ikimizin ortak arkadaşı var, tamam mı?
Oralarda özenmeyin. Onlara özenmeyin. Siz kendi... He?
O mesela Almanya'da şu an okuyor. Bak Almanya'da okuyor.
Almanya'da mı yaşıyor? Vay be ne biçim yaşıyordur ama.
Gerçekten Almanya'da okuyor.
Ferrari'ye falan da
Hoca.
Hayır, Ferrari'ye binmesine gerek yok abi.
biniyordur ha.
Devlet devlet düzenli olarak orada okuduğu için para veriyor adama ya.
Abi boş verin Almanya'yı kardeşim. Hangi ara?
Para mı veriyor?
Evet, okuduğu için para veriyor. Biz burada okurken cebimizde para yetiştiremiyoruz, yemek yemiyoruz ya.
Abi bak şimdi tamam tamam bak bak tamam tamam para veriyor var ya bak.
Ev işsizlere
Bak şimdi. Şimdi mesela biz bazı insanlar var. Bakıyorsun üst düzeysin.
Abi kira desteği vermiyor mu?
Dur vereceğiz vereceğiz. Dur oraya gel.
Yo, Almanya kira desteği veriyor mu?
Oraya gel.
veriyor, işsizlik maaşı da veriyor.
Para veriyor var ya. Öğrenciye para veriyor. Öğrenciye para veriyor.
İşsizlik maaşı da
Bak şimdi.
Adamın şeyini yapıyor. Bak on sekiz yaşına kadar.
Bak üniversite sınavına giriyorsun ya. Dur bitiriyorum. Üniversite sınavına giriyorsun ya.
Girdim abi.
Eğer var ya ilk beş bine giriyorsan var ya. İlk beş bine giriyorsan paranın kralını alıyorsun. Bak devlet sana yurt veriyor altı yüz liraya.
Abi üç milyon kişi var.
Dur bekle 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 söylüyorum şimdi.
beş bine
Sana her ay on beş yirmi bin lira para veriyor.
beş bine girenlere.
Kardeşim tabii beş bin lira.
Öyle bir şey yok abi.
Yok kardeşim benim, benim, yo yo yo.
beş bine girenlere.
Yo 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 var abi ben söylüyorum.
İlk yüze girenlere o kadar veriyorlar.
Abi hayır ilk, ilk beş bine. İki bak sana var ya yediriyor içtiriyor. Peki ben iki yüz bininci olmuşum. Geliyorum diyorum ki selamun aleyküm. E buyur. E ben yurt istiyorum.
E, iki yüz bininci olsa kimse almaz ki seni.
Abi iyi, ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Benim dediğim beş binler ilk beş bine giren bile iş bulamıyor abi.
Seni tamam.
Çoğu iş bulamıyor.
Abi ben sana ilk, ilk beş bine giren var ya, ilk beş bine giren iş buluyor zaten. İlk beş bine giren zaten
Ya üç milyon kişiden beş bini iş yapıyor, diğerleri yapmıyor.
Türkiye'de Türkiye'de torpili olan iş buluyor bak.
abi yapamaz zaten. Problem orada zaten.
Şu sokak ne kadar kalabalıksa bir saniye.
Abi torpil diye bir şey yok. Torpil belediyede olur. Bak bak torpil belediyede olur abi.
Ya ne belediyesi ya, boş ver.
Abi abi torpil belediyede olur bak.
Bütün kurumlarda var.
Bizim yet- çoğu yetenekli e, gençlerimiz de torpil sayesinde, diğerleri torpil sayesinde giriyor.
Ya abi abi yetenekli yetenekli adamı var ya, yetenekli adamı
Adam altmış puanla
Abi bir saniye.
Bağdat'tan bulur getirirler.
işe giriyor, doksan puanla sokakta geziyor.
Mustafa Besteci neden kızını meclise soktu?
Abi sokar abi.
Bir düşünüyor abi.
Abi birazdan sorma neden?
Abi, abi sokar.
Abi sokar değil, neden soktu çocuğu?
Abi hayır sokar bilmiyorum
Tamam bu çocuk
Bir, düş, bir
vasfını bil
neden?
düşünsün de cevap verecek.
vasfını bilmiyorum abi.
Ya abi şaka mı yapıyorsun abi ya?
Abi şimdi onları konuşmayalım da şimdi kamera çekiyor.